Smart Holding Çayelispor çıkıyor. Emre. İlyas Sarı düzeltiyorum. İlyas. Güzel bir pas. Muhammed Ali aldı topu. Kaleciyle karşı karşıya. Muhammed kaleci de geçti. Penaltı mı? Hakem penaltı.
Smart Holding Çayelispor'da penaltı. Golün sahibi Halil İbrahim Çelik.
Nevres. Oktay. Oktay aldı. Oktay güzel bir ara pas. İlyas'a. İlyas topla buluştu. Çalımını attı. Ceza sahası içerisine girdi. İlyas sıfıra indi. Pasını verdi. Ve ve gol! Gol! Gol, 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 gol!
Smart Holding Çayelispor'da golün adı Halil İbrahim, Halil İbrahim, Halil İbrahim, Yeşil, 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 Şampiyon, şampiyon. Teşekkürler on iki numara.
Evet, ikinci yarı başladı. Soldan yükleniyoruz. Halil İbrahim Cenik'e pas. Kaleciyle karşı karşıya dokundu, atamadı. Ve ve gol! Dakika altmış beş. Golün adı Halil İbrahim Cenik. Hat-trick yapıyor Halil İbrahim Cenik. Dakika altmış beş. Dördüncü gol için yükleniyor Smart Holding Çayelispor. Muharrem Bostancı güzel bir pas. Evet, Halil İbrahim Cenik dördüncü gol için gidiyor. Halil İbrahim Cenik pasını bıraktı. Muhammed Ali, gol! Dakika altmış yedi. Golün adı Muhammed Ali Yılmaz. Halil İbrahim Cenik üç gol bir asistle maçın yıldızı oluyor. Defansın arkasına Muhammed Ali pasını verdi. Emre Yanık ve gol! Dakika yetmiş iki. Emre Yanık'la skor beş bire geliyor.
Evet, kontra atağa çıkıyor Smart Holding Çayelispor. Ramazan aldı topu. Ramazan'dan sol kanata. Muhammed Ali desteğe geldi. Ceza sahası içerisine girdi. Kaleciyi geçti ve gol! Dakika seksen yedi. Dakika seksen yedi. Heh. Evet, oyuna yeni dahil olan Hüseyin Eren altmış dokuz numara altıncı golü atıyor. Evet, Ramazan el var dedi ancak hakem yine görmedi. Enes Akgün yapılan müdahale, bakıyorum hakem hiçbir şey yok dedi. Kale vuruşunu kullanacak Smart Holding Çayelispor. Evet, maç uzatmalara gitmeden bitti. Evet, şimdi takımımız e, taraftarıyla buluşacak.